Tabii öncelikle dış politikadan başlamak gerekirse Millet Partisi'ni diğer partilerden ayıran en önemli özelliklerden birisi de Millet Partisi dış politikada e, icazetli politikalarla, yani Kurtuluş Savaşı'nı verdiğimi, vermeye başladığımız yıllarda nasıl ki birileri İngilizlerin egemenliği altına veya birileri Amerika'nın egemenliği altına girmeyi teklif e, ettilerse ve buna manda ve himaye yönetim anlayışı denildiyse, bugün de bize göre Türkiye'de yine icazetli politikalarla ülkeyi yönetmeye, e, yönetmeye çalışan e, ve Ankara'dan, Gazi Meclis'ten e, millet iradesiyle ülkeyi yönetmek istemeyen e, yapıların olduğunu üzülerek görüyoruz. Oysa Millet Partisi Türkiye'yi Ankara'dan, Gazi Meclis'ten ve milli iradeye göre yönetmeyi hedefleyen bir siyasi partidir. Diğer siyasi partilere baktığımızda maalesef ülkeyi Ankara'daki yabancı misyon şeflerinden almış oldukları emir ve talimatlarla yönettiklerine şahit oluyoruz. Bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapmış, Başbakanlığı yapmış olan kişiler ülkemizdeyken esip yağıp gürlediler ve dediler ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir iradeyi, otoriteyi kabul etmiyoruz dediler. Ama o zamanlar Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu üyesi e, Günter Verheugen kendisini Brüksel'e çağırdığında e, orada e, bütün tavizler verildi ve bu e, Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu üyesi biz masa başında istediğimiz bütün her şeyi aldık diyebildi. Hani e, Türkiye'nin meclisin üstünde başka bir irade yoktu. Niçin meclisin iradesini Brüksel'dekilere teslim ettiniz? Öyleyse Türkiye Türkiye'den yönetilmiyor. Ankara'daki veya uluslararası çevrelerdeki yabancı misyon şeflerinden alınan emir ve talimatlarla Türkiye yönetiliyor. İşte Millet Partisi'ni diğer siyasi partilerden ayıran en önemli özelliklerden birisidir. Millet Partisi Türkiye'yi Ankara'dan, Gazi Meclis gibi millet iradesine göre yönetecek olan bir siyasi partidir. Öyle olduğu için de bu belirleyici olacaktır. Uluslararası ilişkilerde Türkiye muhatabı her kim olursa olsun, masanın öbür ucunda kim olursa olsun, dünyanın hangi gücü olursa olsun onunla eşit şartlar altında masaya oturacaktır, müzakere edecektir ve haklılığını onlara anlatacaktır. Değilse onlardan emir ve talimat alan kişiler tarafından yönetilmeyecektir. Bu çok önemli bir konudur. Dolayısıyla buradan şuraya gelmek istiyorum. <clears throat> Türkiye Bağımsız, özgür insanlar diyarı olacak ve Türkiye bağımsız ve özgür insanların yöneticileri de kendileri gibi olacaktır. İş başına gelmeleri birilerinin ikramı, ihsanı, icazetiyle olmayan, milletin iradesiyle iş başına gelmiş insanlar tarafından yönetilecektir. Bugün günümüzde Türkiye'nin böyle olmadığını görüyoruz. Aynı şey Türkiye'nin e, mesela işte ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dedi e, Sayın Cumhurbaşkanı, o zamanlar başbakandı. E, Büyük Orta Doğu Projesi'ni planlayan, düşünen, haritalarını çizen Türkiye değildi. Türkiye'deki e, düşünce kuruluşları değildi. Türk diplomasisi değildi. Yabancı ülkelerin e, maalesef düşünce kuruluşlarında ve e, diplomatları tarafından hazırlanmış bir projeydi. Ve biz ne yaptık? Orta Doğu'nun yangın yerine dönmesine sebep olduk. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyız demekle. İşte Irak, İran, Suriye, e, Filistin, Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, Libya, bu coğrafya, Afganistan kan ve gözyaşına boğuldu. Dolayısıyla biz bu politikanın milli olduğundan, milletimizin iradesiyle yürütüldüğünden asla ve asla e, şüphelerimiz vardır. E, yerli de değildir, milli de değildir ve uluslararası emir ve talimatlarla bu politikalar yürütülmektedir. Türkiye, Ege'deki sahip olmuş olduğu tarihi kazanımlarını bir bir elden çıkarmak zorunda kalmıştır. Lozan Antlaşması'na göre on iki adaların askersizleştirilmesi ve silahsızlandırılması gerekirken buralara askeri üsler kurulmuştur. Fakat siyasi iktidar sessiz kalmıştır. Bir zamanlar Kıbrıs'a timsahın kuyruğu ne uzar ne kısalır diyerek sırf Avrupa Birliği'ne girme pahasına evet ben annem diyerek e, Annan planını desteklemeye çağıran, Kıbrıs'ı gözden çıkaran siyasi iktidar bugün de Ege adalarındaki, Ege'deki Türk adalarını ya bunlar işte üç beş tane kayalıklar diyerek, küçümseyerek Yunanlılar tarafından işgal edilmesine seyirci kalmıştır. Dolayısıyla Türkiye dış politikada okyanus ötesinden aldığı emir ve talimatlarla iş yapan bir devlet olmaktan çıkarılmalıdır. Türkiye'nin Bölgesel barışın temin edilmesi için, bizim ruh ve gönül coğrafyamızda akan kanın ve gözyaşının dinmesi için mutlak surette bölgesel paktlar kurulması gerekir. Tarihte bunun örnekleri vardır. İşte Cumhuriyet döneminde Balkan Atlantı vardır, Sadabat Paktı vardır. Bunların yeniden canlandırılması gerekir. Bunun için buna engel olmak isteyen bir takım güçler olabilecektir. İşte uzun bir zamandan beri e, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki e, savaşta e, İran hep Ermenileri desteklemiştir. E, öbür taraftan da İsrail'in e, yakıt ihtiyacının, e, akaryakıt ihtiyacının, petrol ihtiyacının önemli bir kısmını e, Azerbaycan'dan temin etmek durumu söz konusu olmuştur. E, ama yeni bir adım atılmıştır bölgesel barış adına. İşte İran'la Azerbaycanlı yetkililer ortak olarak bir baraj açılışına katılmışlardır. Ve İran e, Cumhurbaşkanı bir helikopter kazasında veya helikopter kazası süsü verilmiş bir suikaste Dışişleri Bakanı ve e, yanlarındaki diğer yardımcılarıyla birlikte helikopterin düşmesi suretiyle e, ölmüşlerdir. Dolayısıyla bu ve benzeri suikastler olabilir. Tıpkı e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, hayatı boyunca misak-ı milli sınırlarının e, gerçekleşmesi için verdiği mücadele kapsamında e, Irak Kralı'yla tam Musul, Kerkük ve Erbil'de referandum e, yapılması konusunda e, anlaşmak üzereyken e, Irak Kralı'nın da e, havalanında bir suikaste kurban gitmesi gibi buna e, bu şekilde engel olmuştur. Günümüzde de böyle şeyler olabilir ama yapılması gereken şey ruh ve gönül coğrafyamızdaki akan kanın ve gözyaşının durması için biz mutlak surette sınırımızdaki bütün devletlerle e, bir e, bizim paktlar.